Selamlar sevgili dostlar. Bugünkü sorumuzda bir eğitim teknolojisi sorusunu analiz edeceğiz. Bizim için önemli bir başlık, önemli kavramlar var burada. Çünkü Ö S Y M daha önceden yaptığı eğitim bilimleri sınavında sıklıkla sorduğu konu başlıklarıydı. A G S'de de gelme olasılığı en yüksek olan soru başlığıdır. Lütfen buna dikkat edelim ve kavramlara hakim olalım. Sorumuz şöyle diyor. Öğretmenin aşağıda verilen hangi bilgisayar destekli öğretim yazılımından yararlanması daha uygun olur? Bir öğretmen işlediği ünitenin sonunda yaptığı değerlendirmede bazı öğrencilerin işlenen üniteyle ilgili belirli öğrenme eksikleri olduğunu veya kavram yanılgılarının olduğunu tespit etmiştir. Buna göre hangi yazılımı kullanırsa daha uygun olur? Yine seçenekleri açalım tek tek, ondan sonrasında cevap kendiliğinden çıksın sevgili dostlarım. Problem çözme yazılımları diğer adıyla buluş yazılımları diye de geçer sevgili dostlar. Unutulmasın, diğer adlarıyla da soruyor. Çünkü bu yazılım türlerinde ya da bu uygulamalarda öğrenciler daha çok bir problem üzerine çalışır. Hatta problem çözme basamaklarını kullanarak problemi bir çözüme kavuşturur ve sonuca ulaştırır. Genel çerçevede problem çözme yazılımını bize sorabilmesi için öğrencilerin bir problem üzerine çalıştıklarını vurgulaması gerekir ki çok kolay, rahatlıkla cevaba erişebileceğiniz bir soru türü olur gelirse. Alıştırma ve tekrar yazılımları ise sevgili arkadaşlar daha çok sevgili, e, sevgili arkadaşlarım öğrencilerimizin ek uygulamalar yapmasını, konuyla ilgili, üniteyle ilgili ek uygulamalar yapmasını, bu ek uygulamalar üzerinden de konuyu pekiştirmesini sağlayacak faaliyetler olarak ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Alabilirsiniz. Yani siz etkinliğinizi tamamladınız, çocukların etkinlik ya da işlediğiniz konu üzerine ek uygulamalar yapmasını, bu yolla konuyu pekiştirmesini istiyorsanız alıştırma ve tekrar yazılımlarına başvurabilirsiniz. Bu yüzden sevgili arkadaşım şuna çok dikkat edin. Alıştırma ve tekrar yazılımlarının kullanabilmesi için öğrencilerde öğrenmenin ne yapmış olması gerekir? Gerçekleşmiş olması şartı var. Yani öğrenme gerçekleşmemişse ek uygulamalar yapmanız ya da pekiştirme faaliyetine yürümeniz sağlıklı olmayacaktır. Özel ders yazılımları sevgili arkadaşlar, öğretici yazılım diye de geçer bir diğer adıyla, dikkat edelim. Bir başka ifadeyle birebir öğretim olarak da ne yapılıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Birebir öğretim, öğretici yazılımlar ya da özel ders, bu üçü aynı şeydir. Bunları da daha çok sevgili arkadaşlar öğrencilerimizin ele aldığımız konu ya da ünite ile ilgili eğer ki öğrenme eksikliği söz konusu ise, bakın unutmayın, öğrenme eksikliği mevcutsa ya da konuyla ilgili bir kavram yanılgısı yaşıyorlarsa ya da öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencilerimiz söz konusuysa onlara yönelik yapılan faaliyetlerden oluşur. Yani genel anlamda çocukta bir test sonucu eriştiğimiz veride bir öğrenme eksikliğinin, bir kavram yanılgısının olduğunu ya da öğrenme sürecinden geri kaldığını tespit ettiğimizde özel ders yazılımlarından, öğretici ya da birebir öğretim yazılımlarından faydalanabiliriz. Eğitsel oyun yazılımları akademik oyun diye de geçer sevgili arkadaşlarım. Dikkat edin, bizim için önemli. Aslında öğretim etkinliği olan eğitsel oyunun yazılıma aktarılmış halidir. Bu oyunlar üzerinden çocukların somut deneyimler kazanması hedeflenir. Hatta bu somut deneyim aracılığıyla öğrencilerin öğrenme konusunu pekiştirmesi, tekrar etmesi ya da anlamlı bir şekilde öğrenmesi, öğrenmeyi eğlenceli ve keyifli hale getirmesi gibi hedeflerde ne yapılabilir arkadaşlar? Konulabilir. Benzetim yazılımları diğer adıyla simülasyon yazılımları diye geçer. Çok çok önemlidir. Ö S Y M çok sıklıkla sordu sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edin. Benzetim yazılımları genelde olanakların sınırlı olduğu alanlarda ya da durumlarda kullanılır. Yani etkin bir şekilde yapamayacağınız ya da doğal ortamda gerçekleştiremeyeceğiniz, gerçekleştirmenizi engelleyecek faaliyetler varsa benzetim yazılımlarına başvurmanız makuldür diyebiliriz. Hangi durumlar olabilir? Mesela genel çerçevede doğal afetlere yönelik yapılan efendim neler olabilir sevgili arkadaşlar? Tatbikatlar, değil mi? Bunların hepsi simülasyon üzerinde ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Mesela bir deprem tatbikatını bu kategoriye alabilirsiniz. Ya da bir işte doğal afet durumu, sel gibi bir durumda ne yapılacağını işte benzetim yazılımlarıyla çocuklara kazandırabilirsiniz. Genelde buradan soru çıkar ama şu çok tehlikelidir. Dikkat edin, okul olanakları, okul imkanları sınırlıysa da biz benzetim yazılımlarına başvururuz. Örneğin laboratuvar olanakları sınırlıysa öğrencileri tabletler üzerinde, simülasyon yazılımları üzerinde deneyler ne yapabiliriz arkadaşlar? Yaptırabiliriz. Hep şuna dikkat edin. Olanakların sınırlı olması ya da imkanların sınırlı olması bizi benzetim uygulamalarına, benzetim yazılımlarına ne yapabilir arkadaşlar? Yönlendirebilir. Sorumuza döndüğümüzde zaten şunu gördünüz, öğrenme eksikleri ve kavram yanılgısı vurgusuysa özel derse rahatlıkla ne yapabilirim arkadaşlarım? Gidebilirim. Buradaki en tehlikeli seçenek ise alıştırma tekrar uygulamaları oluyor genelde. Hani bizim sorumuz biraz daha açık öğretici olması için ama karmaşık sorularda biraz daha böyle çeldiricisi güçlü hale dönüşebiliyor. Burada şuna dikkat etmenizi isterim. Öğrenme varsa, öğrenme gerçekleşmişse alıştırma tekrar, öğrenme eksikliği varsa özel ders gibi yazılımlara gitmemizde anlamlı bir faaliyet yürütülebilir. Ya da şöyle söyleyebiliriz. Hani burada öğrenme eksikliği olan öğrenciler için nedir? Özel ders yazılımları, ama bu süreçte öğrenmeyi gerçekleştirmiş ek uygulamalara yönlendireceğimiz öğrencilerimiz için alıştırma tekrar uygulamalarından yararlanmamız mümkün olur. Bu bağlamı unutmazsanız gelebilecek herhangi bir soruda, bu konuyla ilgili gelebilecek bir herhangi bir soruda problem yaşayacağınızı sanmam. Sevgiler sunuyorum. Selamlar, sağlıcakla.